Ben size kelem turşusu yapıyorum. Hadi başlayalım.
Başlayalım aşkım. Başlıyoruz. Koyduğumuz ne? Bu kelem.
Kelem turşusu.
Evet. Aferin kızıma. Sağlıklı besleniyoruz.
Ama okul için.
Evet.
Sonra eve gideceğim.
Aferin benim kızıma.
Havuçlarımız, biberlerimizi koyuyoruz sağlıklı olmamız için. Sağlıklı sarımsağımız var.
Aferin benim kızıma. Bakın nasıl dolduruyor turşusunun üstüne. Aa, birazcık küçücük bir kaza geçirdik.
<laughs> Yüzüme süreceğim.
Şeker pancarı mı o?
Evet.
Hadi. Aferin benim kızıma. Ne işe yarıyor reçeli o, sağlıklı mı?
Sağlıklı. Lezzetli bir şey yapıyorum.
Oluyor mu acaba? Bastır bastır bastır. Oo, çok güzel bir şeye benziyor bu. <laughs>
Kadar ellerime sağlık. Suyun sirkesini tuzunu koyacağız.
İnşallah kuzum. Yemek nasip olsun inşallah. Seni çok seviyorum.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.